Aylık ne kadar kazanırım? Satış garantisi var mı? Bu sorunun cevabı her şey size bağlı. Çünkü burası öyle bir herhangi bir network değil, öyle herhangi bir firma değil. Yani buraya gelin şu kadar kazanırsınız, bu kadar kazanırsınız, şu kadar sürede bu kadar zengin olabilirsiniz diye herhangi bir vaat veren bir platform değil. Burada her şey sizin çalışmanıza bağlı. Üniversiteye hazırlanan bir çocuğunuzun olduğunu düşünün. Onu dershaneye yazdırdınız. Dershane sizin çocuğunuzun üniversiteyi kazanmasını garanti edebilir mi? Edemez. Üniversiteyi kazanıp kazanmaması tamamen sizin çocuğunuzun çalışmasına bağlıdır. Burada da platform olarak biz girişimcilere e-ticaret hizmeti veriyoruz. Burada sizin ne kadar kazanacağınız tamamen sizin bu işte ne kadar ilgili olduğunuza göre değişecektir. Ne kadar emek veriyorsunuz, kendinizi geliştiriyor musunuz, ne kadar öğrenmeye açıksınız, daha önceki birikimleriniz nelerdir ve bununla ilgili yaptığınız çalışmalara göre kazancınız da değişecektir.